Bamya tohumu nasıl kullanılır? Bamya tohumu tane tane yenilebilir. Bamya tohumunu ezerek toz haline getirebilirsiniz. Bu tozu kaynar suda demleyerek çay olarak tüketebilirsiniz. Oda sıcaklığında bir suyun içerisinde akşamdan 9-10 adet bamya tohumunu ekleyip ağzını kapatıp sabaha kadar bekletip sabah uyandığımızda da bu suyu içebiliriz. Bamya tohumu kürü. 10 adet bamya tohumunu öğütücüden geçirin ve toz haline getirin. Bu tozun üzerine bir tatlı kaşığı zeytinyağı ve bir yemek kaşığı bal ekleyip macun kıvamına getirin. Bamya tohumu kürünü bir hafta boyunca günde bir çay kaşığı olarak tüketin. Bir hafta düzenli kullanımın ardından 1-2 hafta ara verilmesi gerekmektedir. Bamya tohumunun zararları nelerdir? Bamya tohumunun bilinen ciddi bir zararı ya da yan etkisi olmasa da dikkat edilmesi gerekenler elbette vardır. Alerjik ve hassas bünyesi olan kişilerin, kronik rahatsızlığı olanların, her gün düzenli ilaç kullanan bireylerin, özel beslenme programı uygulaması gerekenlerin, hamilelerin ve emziren annelerin bamya tohumunu kullanmadan önce mutlaka ama mutlaka doktoruna danışması gerekmektedir. Aksi takdirde ciddi sonuçlar karşılaşılabilir. Günlük kullanımda belirtilen ölçülerin üzerine çıkılmaması gerekir. Yukarıda bahsettiğimiz gibi bamya tohumu kürü kullanan kişilerin bir haftanın ardından mutlaka ara vermesi gerekir. Eğer taneleri direkt tüketecekseniz boğazınızda kaçma ihtimaline karşı dikkatli olmanız gerekmektedir.